Çek benim videomu.
Ercan gel. Gel gel. Ercan. Cimcime gel gel. Gel. Gel cimcime. Gel dayı, dayı. Gel, gel. Dayı. Gel. Hı? Dayı. Nine. Dayı.
Ha? Mustafa Efendi kamıyor orada. Mevlüt var. Yemekli.
Millet gelmiş ha.
Gevsebesi.
Nereye gibi beklerler oraya.
<laughs> Çalış Hakan, çalış. Ustalar çalışıyorlar ya maşallah.
Çalışmayı ekmek bize bu.
Vallahi.
Kameraya çekiyorsun. Ama sen bu değil.
He?
Ama sen bu değil mi?
YouTube. Mustafa Efendi agamı çekecektim de gelmemiş bak. Bugün devamsızlık yapmış.
Evet.
<laughs> La yoksa bunlar beni almadan dava gittiler mi olsam?
Ben rahat çalıyorum.
Bu şimdi gaba sıva mı oluyor?
Yok, bu ince ya.
İnce mi?
Kafası bitti. Ay çekmiyor suyu.
Giriyor. Kadraja giriyor.
Öyle mi?
Hemen abi. Bayağı çay olmuş. Nasıl yapacağız?
Yok, seninki ayıp. Tamam. Tamam şöyle şuna basayım lan.
Var.
Bir yandan bir yandan bu sefer de pek ister istemez çirkin gösteriyor.
Tabii.
Emre Malı 30 bedel varmış, çaçmış, neymiş cebine kaçmış.
Cebiye buraya geldim o zerre, seneden.
Gogo ben geliyorum.
Çek, çek anam, çek, çek, çek.
Geliyorum ben.
60 lira yapmışlar şimdi.
Öğleden sinek girdi orada.
Vallahi gerek yok. Ya zaten sen pazara gidiyorsun sonuçta.
Neyi?
Para olmasa nasıl gidiyorsun pazara? Ne oluyor parada sen?
Şey çekiyorsun ya duvara.
Aynen.
E niye gelmiyor yalan söylüyorsun yani?
Yakıt çekiyorsun.
Yani ben şu, benim yolu bir şey denk geldi.
Seni kurtarmak için beni.
Bir laf söyle yani diyor sana bizim bunu
Mesela ıslanıyor.
Aynen.
yapmadım. Bir şey söyle.
Evet, ben derken aynen.
Ya ne gerek var? 5 lira 10 lira ya diye ver sana da parasını.
Bu da almayamaz bundan da.
Ya alıyorlar da.
Ya tek değil.
İyi değil, değil mi?
İyi tabii. Öyle görünümlü olur.
Ama ben o zaman dedim onlara. Bak burada tuğla var zaten. Bunun bir şeysi yok. Yani ben işimi yaparken ondan sonra sefası yapsın dedim.
Ustalar çok iyi, köyümüzün ustaları. Komşu evinin sıvasını yapıyorlar. Bizim köyün ustaları bunlar. Çok güzel sıva yapıyorlar. Böyle ustaları bulmak artık zor. Tarihi eser oldu artık bunlar.
Oraya teneke yapar, teneke yan tenekesi var mı? Bir, iki, üç, dört tane teneke şuralar var ya. Tam ortası budur.
Aydın abi bu.
Ha? Tuğla. Onun şeyi oldu ya. Daha büyük ya, daha ben çalışayım mı? Ben çok oraya bozmayacağım, çok oldu. Değil mi? Ben hiç içmedim ki çay, bir kere içmişim. Olur mu ya?
Ne çekiyorsun böyle?
Bir şey ne
Ya sen memlekette hiç harçkan adam görmedin mi?
Var mı? Kaldı mı? Kaldı mı artık?
Hakan çok süper oluyor Hakan.
Kim yapıyor?
Oluyor mu? Vallahi çok güzel oluyor.
Tamam abi.
10 numara.
Ne yapsam çekim yapayım.
Bak kaçın şuraya.
Bu.
Ustalığa da nazarı yiyorsun Hüseyin Aga pasa.
Hüseyin Aga'nın eski kova olsaydı bunu anında çevirir.
Celal ne var ne yok? Celal ne yapıyorsun?
Ne olsun abi ya. Çocukluk dostumuzu, arkadaşımızı gördük.
Ha, iyi.
O bizi zor tanıdı.
Epey bir konuşmayın gibi.
15 sene oldu sen Beyga.
Adam.
Belki 16 sene.
15 sene mi? 15 sene.
Tabii.
Öyle ya. Bayağı olmuş ya.
Oğlum canım. Manzara çok güzel. Dayı. Geldin mi dayı? Gel. Helal olsun dayı. Cimcime. Cimcime. Dayım geldi. Dayı kameraya şey yapma. Yem değil o. Cimcime. Ercan geldi. Ece nerede? Ece orada mı? Ece'yi de çekelim. Doğa çok güzel. Ece. Cimcime. Orman mis gibi kokuyor ya. Şuraya kadar girelim ya. Yol var. Buraya kadar girelim. Bayağı kurumuş dal da var aslında. Odun yapmak lazım buradan. Kış hazırlığı. Gitme. Gitme yukarı. Gel. Pişt, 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 gitme. Yabani hayvan vardır. Gitme. O mantar işte. Biraz de kokuyor ama. Ama şu beyazı kesin şey mantarı ya. Fazla elleme de. Cimcime mantarları mı şey yapıyorsun?
Cimcime değil.
Gübreleyemiyorsun. Ece.
Ece göz.
Kediler bile sevindi ya.
Bu bize ait orman. Meşe ağaçları, defne ağaçları falan var. Gürgen. Bayağıdır gelmediydim ben buraya. Mis gibi kokuyor defne ağacı. Defneyi kesmişler yaprak toplayanlar. Cimcim hadi çocukları çağır. Gidiyoruz. Orayı bari topla. Tamam. Bir Ece kız kaldı. Geli hadi. Memur, sen niye gelmedin? Memur. Bizim yaşlı ulu dut ağacı. Kedilerin en sevdiği yer. Yemyeşil dut ağacı. Herkesten yaşlı. Değil mi cimcime? Değil mi? Çok seviyorsun dut ağacına çıkmayı. Sivrisinekler feci ısırıyor bu saatte.
Cimcime gel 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 cimcime. Gel. Gel cimcime. Cimcime gel. Gel. Pis, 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 gel. Memur sen yoktun bugün. Nerelerdeydin sen? Nereye gittin? Hı? Nereye gittin memur? Cimcime cimcime kaçma. Gel gel gel. <laughs> Cimcime. Ece, bak bakalım narlar nasıl? İyi mi? Kaliteleri nasıl? Ece, ma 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 ma. Bak bakalım narların kalitesi nasıl? İyi mi? Kontrol et. Biber mi topluyorsun? Hı? Cingan.
Akşam yemek vakti. Herkes burada. Dayı, Ercan, Cimcime, Memur, Nine, Ece, Cingan. Herkes burada. Bu memur dayı, bu Cimcime. Bu da dayı. Dayım kuzu gibi maşallah, tertemiz. Her gün ütüler gömleğini. Kesinlikle ütüsüz çıkmıyor. Bu da bizim Karabaş. Çok sinirli ve stresli. Ne güzel.
Acılık yok onda.
Ben çünkü
Topladım geldim ya.
Acılık yok.
Mantarla ilgileniyoruz. İçi Köpek mantarı, onu yemek.
Acı mantar acı oluyor.
Yemeriz.
Köpek mantarı.
Yemeriz. Bırak Hüseyin Ağa, bir şey olur. Bırak, dokunma hiç, bırak.
Zehirlenir bir de.
<laughs> Hüseyin Ağa.
Acılık yok lan.
<laughs> La tamam Hüseyin Ağa. Böyle geldi ya. Demek ki bu ayda çıkmıyor. Haziran'da mı çıkıyor?
6. ay.
Çam mantarı olur.
Ohlamur zamanı oluyor.
Ha.
Ihlamur zamanı oluyor.
Aha. Şimdi kanlıca zaman.
Dedim.
Kanlıca zamanı ama şimdi kırmızı, sarı.
Onlar da o zamanlar çıkıyor herhalde.
Yok, satıyorlar pazarda şimdi.
Şu anda.
He, 200 lira kilosu.
Nerede buluyorlarmış?
Kastamonu'da. Safranbolu'da da satıyorlardı.
Köpek mantarı diyorum, beni anlamıyorlar. Baba bir de dilini sürüyor mantara.
Nereden buldun bunu?
Meşelik'te bizim ya.
Hangi meşelikte lan? Sizin burada mı? Ha. Meşelik'te bulmuş.
<laughs> Defne ağacı. Bayağı uzamış. Geldin mi önüme Ercan? Önüme mi geldin lan? Aferin Ercan. Tam delikanlı adamsın ya. Sen adam olacaksın.